Dersimize başlayalım. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü var. Yani iniş sebebiyle alakalı tefsirlerimizde geçen şu rivayet vardır. Yahudilerin ileri gelenlerinden Fehnas diye bir adam var. Bu adam Yahudilere ders anlattığı bir yerdeyken Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gidiyor ve onu imana davet ediyor. İmana davet ettikten sonra o alçak adam çok hadsiz laflar söylüyor. O aralar şu ayet-i kerime inmiş. Estaizu billah. Men zellezî yukridullâhe kardan hasenen. Kim Allah'a borç verirse Allah karşılığını fazla fazla verir. Yani kim fakire, fukaraya sadaka verirse, Allah için infakta bulunursa Allah'a vermiş gibi olur. Allah karşılığını tas tamam bir şekilde verir. Ayetin manası bu. Ama o Yahudi diyor ki biz niçin Müslüman olalım ki? Allah'ın bize ihtiyacı var. Bizim Allah'a ihtiyacımız yok. Biz zengin, Allah fakir. Bakın bizden borç istiyor Allah gibi böyle hadsiz laflar söyleyince Hazreti Ebubekir radıyallahu anh eline sağlık şöyle güzel bir tokat atıyor buna. Hem de kuvvetli bir tokat atıyor. Hazreti Ebubekir gibi adam, Hazreti Ömer olsa anlarız da demek ki ne kadar hadsiz konuşmuş ki gerçekten çok hadsiz laflar. Netice bu adam gidiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Hazreti Ebubekir'i şikayet ediyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ya Resulallah öyle büyük kelimeler kullandı ki eğer imkanım olsaydı, anlaşmamız olmasaydı onu öldürürdüm, kafasını uçururdum dedikten sonra bu Yahudi inkar ediyor ve Allahü Teala bu ayeti kerimeyi inzal buyuruyor ve Rabbimiz buyuruyor ki لَقَدْ semi'a, andolsun işitti. Kim? Allahu Allah. Neyi? Kavlellezine, o kimselerin sözünü ki galu dediler. Ne dediler? İnnallâhe, muhakkak ki Allah fakirun, fakirdir ve nahnu, biz agniya, zenginleriz. Muhakkak ki Allah fakirdir, biz de zenginiz diyen kişilerin sözünü işitmiştir. Bu ayet okunurken bu bölümün biraz sessiz okunması güzeldir. Yani kafirlerin sözleri zaten Kur'an-ı Kerim'de geçen yerlerde orada kıraatte bağırılmaz, ses seviyesi yükseklere çıkarılmaz, alçak sesle okunur ki bu ifadeler daha da ağır ifadeler iyice alçak bir şekilde okunur. Rabbimiz buyuruyor ki senektübü, mutlaka biz yazıyoruz. Neyi? Ma, o şeyi ki galu dediklerini yazıyoruz. Meleklerimiz yazıyor. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmıyor. Ve katlehum, onların sadece bu sözleri değil başka cürümleri de var. Onların öldürmelerini de yazıyoruz. Kimi? El enbiya'e, peygamberleri öldürmelerini de yazıyoruz. Ne siz öldürüyorlar? Bi gayri hakkın, haksız yere, yani hiçbir gerekçe olmadan peygamberleri öldürüyorlar. Bunlar böyle zalim adamlar. Peygamberi haksız yere öldüren, Allah hakkında böyle konuşan adamlar. Ama unutmasınlar, hepsi yazılıyor.
Ve negulu, biz onlara diyoruz ve diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Zûkû, tadın, neyi? Azâbel harîk, yakan azabı tadın bakalım diyeceğiz. Zâlike, işte bunların bu yakıcı azabı tatmaları ne sebebiyledir? Bima, o şeyler sebebiyledir ki kaddemet, takdim ettiği, eydiyüküm, elleriniz. Ellerinizin takdim ettiği, yani önceden işlediğiniz günahlar ve bu sözler sebebiyledir diyeceğiz onlara. Ve ennallâhe, muhakkak ki Allah leyse olmadı bir zallamin, zulmeder olmadı, lil abidi, kullara zulmeder olmadı. Kim ne yaptıysa onun cezasını çeker. Andolsun ki Allah fakirdir, biz zenginiz diyen kişilerin sözünü işitmiştir. Onların dediklerini ve haksız yere peygamberleri öldürmelerini biz yazıyoruz ve onlara yakıcı olan azabı tadın diyeceğiz. Bu dememizin ve bu azabın sebebi de kendi elleriyle yaptıkları günahlardır. Allah kullarına asla zulmedici değildir, asla zulmetmez.